Hocam damlayı damlattık değil mi? Damlalı Ali bu.
Abi beş dakika arayla birer damla damlattık.
Çok güzel.
Dört defa.
Tamam. Ama bir saniye hocam. Merhaba. Nasılsınız? Biraz bekleyin şey yapalım. Hocam çıkalım mı? Aferin sana. Kocaman aç gözünü. Kocaman aç. Aferin. Çok güzel. Bana doğru bak bakalım. Bana doğru bak. Bana doğru bak. Çok güzel. Harikasın. Çok iyi hocam. Bak değerler değişmiş. Gördün mü? Merceği şişmiş. Amca bir hafifçe çenenizi kaldırır mısınız? Çok güzel. Evet.
Hocam indirek lazım mı size?
Tamam. Önemli değil. Şey.
Diyabetik retinopati olan hastalar daha önce göz içi enjeksiyon için bunların tamamı Gaziantep'e sevk edilirdi. Ali Hocam buraya geldikten sonra belki biz yeterince duyuramadık. Şu an ben çevremde gördükten sonra Ali Hocam'a sordum. Ali Hocam ben bunların hepsini yapıyorum dedi. Şu an göz içi enjeksiyon il içerisinde gerektiren bütün vakalar Ali Hocam tarafından yapılmakta, hastanemizde yapılmaktadır.
Başka ile gitmeye gerek kalmıyor.
Evet, bunun için başka ile gitmeye gerek yok. Bu da Ali Hocam üzerinde ciddi bir yol, yığılmayı getiriyor beraberinde. Çünkü Ali Hocam'ın yaptığı işlemler çok göz muayenelerinde, göz tedavilerinde çok nitelikli işlemler. Ee, bu da aslında normal sıradan göz hastalıklarının da diğer uzmanlar tarafından özellikle biz oralarda muayene olmasını, sevki gereken hastaların bize gelmesini, böylece buradaki yığılmanın bir miktar azalmasını talep ediyoruz.
Zaten prematüre doğdu. Küvezdeyken bir gözünde katarak oluştu. Kataraktan dolayı zaten göz arkasını göremediler. Onun için ameliyat gerekiyordu ve hani Adıyaman'da ya çevre illerdeki hiçbir doktor bunu kabul edemedi. Yani o riski göze alamadılar. Bir tek Ali hocamız bunu göze aldı. Açıkçası bizim pek bir umudumuz da yoktu. Çünkü çocuk hem küçüktü hem katarak ameliyatı olması gerekiyordu ve bünyesi çok zayıftı.
Evet.
Sağ olsun Ali hocam ameliyat etti ve şu an çok memnunuz. Çocuk iyi, her şey yolunda ilerliyor.
Evet.
Ali Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Çok büyük bir destek oldu, her konuda yardımcı oldu bize.
Tamam. Görüşürüz. Nasılsınız?
Sağ olasın Ali hocam. Neyse.
İyi, sağ ol. Teşekkür ederim.
Rahat iyi biridir.
İyi, sağ ol. Kaçıncı iğneymişsin?
Dört.
Dördüncü. Sekiz iğne. Evet.
on iki varmış hocam.
Allah işini vermesin hocam sen yani. Değil, değil fakültenin yani değil iğne için.
Tamam. Evet, bir şey yapalım mı?
Yapamıyordu işte öncesinde.
Tabii.
Sadece biz tanı koyuyorduk, tedavi gerektirenleri sevk ediyorduk.
Evet.
Şu an artık tedavi ediyoruz Ali Hocam'a. Ali, Ali Hoca'ya göz konusunda burada çok değerli.
Allah razı olsun hocamın ismini duyduk. Ali hocam onun iğnesi oluyor işte. Bu dördüncü iğnedir.
Şeker hastası mıydı hani?
Şeker, şeker göze vurmuş yani.
Evet. Nasıl şu an tedavi?
Allah razı olsun süper. Yani düzelme var.
Evet.
O da tabii Ali hocamın <laughs> sağ olsun yani teşekkür ederim hocama.
Evet.
Sizin geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Sizin neyiniz vardı?
Bu gözlerimde şeker hastasıyım.
Evet.
Ali Bey'in yanına geldim. Ee, altı yedinci keredir ben şey yapıyorum. Şimdi yüzde yetmişe çıktım. Yani eskiden yarı yarı yüzde dörttü.
Evet.
Şimdi yüzde yetmişe kadar çıktım.
Şimdi eğer hastalar tedavilerine düzenli riayet ediyorsa e, görmeleri ciddi anlamda bir artış sağlıyoruz. Zaten literatür bilgilerinde biz bir hastada on beş harf üzeri görme sağlıyorsak ki Kasım Bey ilk geldiğinde görmeleri yüzde yirmi civarındaydı. yirmi civarındaydı.
yirmi idi, daha düşüktü.
Tedavisine düzgün riayet eden bir hastamız. Şu an yüzde yetmişlerde bir görmesi var.
Yüzde yetmişe kadar.
Arada bir kataratı gelişti. Katarat ameliyatını da yaptık.
Evet, daha iyidir şu an.
Şu an gayet iyi yolumuza, hayatımıza devam ediyoruz. Bir problem yaşamıyoruz.
Bu şeker hastalığı kanser gibi bir hastalık mı oldu? Ne oldu yani böyle?
Yani maalesef ta- tanımı öyle koymak zorunda kalıyoruz. Çünkü giderek sayıları arttı bu hastalıklar. Yani pro, şeyi de teda- biz belki de bilim ve teknoloji gelişti, tanı koyma oranımız da arttı. Beslenme alışkanlığından dolayı hastaların hastalığın sayısı da arttı. Modern çağın bir kanseri aslında bu hastalık.
Evet.
Sayısı. Biz bu burada tedavide düzenli bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Şanlıurfa'da ne kadar günlük?
Şu an bizim enjeksiyon sayımız aylık beş yüz. beş yüz ama bu hastalık giderek artıyor bu oranlar.
Aylık beş yüz.
Çünkü geçen ay dört yüz, dört yüz ellilerde yapıyorduk. Bir önceki ay üç yüzlerdeydik.
Her ay yükseliyor yani.
iki bin on dokuz Kasım değerlerimiz iki yüz seksen yedi idi. Bu şeyden dolayı bu oranlar artıyor. Biz ilk buraya yeni başlattık. Biz işte sekiz ayda buraya geldik. sekiz ay önce bu tedavi burada başlattık. Oranlar da giderek artıyor. Bu hastalar arttığından değil. Bu hastalar daha önce tedavilerini dış merkezlerde yapıyordu ve yapamıyordu.
Evet.
Yapamıyordu. Çünkü bir hastanın bir Antep'e, en yakın ilimiz Antep'e gitmesi bir yol parası, orada koysa, hasta kuyruğa giriyor, hekime ulaşması, oradaki hekim zaten yeteri kadar yoğun, kendi ilin, ilin talebini karşılayamıyor. Yani her ilde bu tür merkezlerin olması bizim vatandaşımız açısından, konfor tedavisi açısından iyi olacak.
Peki önümüzdeki on yıl içerisinde bu sayı bayağı ciddi bir artış olacak değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Modern çağın hastalığı tabii artacak stresle beraber, beslenme alışkanlığı beraber artacak bu hastalık. Tedavilerde de yeni algoritmalar gelişiyor. Şu anki en modern tedavimiz hasta göz içi enjeksiyon. Burada da bütün hastalarımıza bu imkanı sağlamaya çalışıyoruz.
Neye dikkat edilmesi gerekiyor en kısaca?
En önemli şey hastanın metabolik kontrolü. Yani kan şekeri, iyi bir dahili ve endokrin doktorunda şekeri kontrolü. Onun dışında gelişecek problemlerde, böbreklerle ilgili sıkıntılarında nefrologlar, gözle ilgili problemlerde göz hekiminin yardımını alarak hasta hayatını idame ettirmeye çalışacak. Beslenme alışkanlığı çok önemli bu hastalarda. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür
Var mı? Gözün arkasında bir kanama var mı? Çünkü ameliyattan sonra biz bu hastanın ne kadar görebileceğini aşağı yukarı tahmin etmek istiyorsak ön incelememizi iyi yapmamız gerekiyor. Eğer gözün arkasında bir yırtık varsa ameliyatımızın stratejisini ona göre geliştirmemiz gerekiyor. Onun dışında bir gözün arkasında müdahale etmemiz gereken bir durum var mı diye ultrasonla bakıyoruz.
Ha, ultrason.
Şu an çok yoğun kataratı var. Şu an direkt ışıkla gözün arkasını göremiyoruz. Ultrasona baktık. Sağ gözün arkasında herhangi bir yırtığımız yok. Bir kanamamız yok. Ee, sağ gözünü inşallah ameliyatta e, görmelerini beklentimizin üzerinde bir görmesi olacağını düşünüyoruz. Solda daha önce geçirilmiş bir kanaması var. Daha önce geçirdiği bir kanaması var. Ama bu bizi yolumuzdan götür caydı sol gözde de.
Ha, tamam.
Hocam elin bir gözünde kanama olmuştu bir ara.
Evet, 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 evet biz görüyoruz bunu.
Evet hocam.
Evet, bunu şöyle şey yapabiliriz. Şey yapalım. Sen bize
Hocanın etrafı alıp bir resim çekelim. Hocayı bir etrafa alalım.
Ha, tamam.
Hocayı bir etrafa alalım.
Ay çeker misin? Gel.
Şimdi yan tarafta göz bankası kuruyoruz. Ee, kornea bankası, göz nakilleri yapacağımız için oranın bir şeyi var. Kaç, kaç gün
Altı buçuk aylık doğdu. Bir kiloydu.
Zaten e, sevk edilen, yoğun bakımdan sevk edilen bir hastaydı. Gözün arkasında kanamalar vardı ve kataratı vardı. E, ameliyatlarını da yaptık. Göz arkası kanamayı temizledik. Şu an takip ediyoruz. E, iki haftada bir çocuğu takip ediyoruz. Şu an iyi. Dün de genel anestezi altında muayenesini yaptık. Şu an gayet durumu iyi. E, takip süresini üç haftaya çıkardık. üç hafta sonra tekrar görüşeceğiz inşallah. Abdurrahman bu arada bir fıtığı var. Fıtık ameliyatını da iki hafta sonra yapacaklar.
Evet.
Şimdi bu çocuklarımız bu bölgede çok fazla. Biz bu hastalıklara prematüre retinopati diyoruz. Özellikle otuz iki hafta önce doğan e, ve bin beş yüz kilonun altında doğan çocuklarda e, gördüğümüz bir durum. Eğer çocuk özellikle bin kilonun altındaysa bu oranlar neredeyse yüzde kırklarda bir oranla çocuklar karşımıza çıkıyor. Kilosu da bin beş yüzün altında olduğu zaman e, bu oran yüzde otuzlarda. Yani erken doğumu, şey, erken düşük kilo doğumu bizim için daha yüksek risklidir. Bu çocukların eğer kiloları biraz daha yüksek olduğu zaman, iki bin kilonun mesela iki bin gramın üstünde olduğu zaman bu çocuklarda oranlar yüzde yedilere civarında bir orana düşüyor. Doğum haftası yükseldikçe gözün arkasındaki bu problemler daha da azalıyor. Yüzde üçler civarında değerleri düşüyor. Ne oluyor peki bu çocuklarda? Bu çocukların gözün arkasında damarlar, nasıl beden gelişmedi, bir metabolik değerler de düzen gelişmediği için bu çocuklarda da gözün arkasındaki damarlar gelişmiyor. Bir süre sonra burada kanamalar ve yırtıklarla neden oluyor ve körlükle sonuçlanıyor. Bir iki ay içinde ilan edeceğiz. Ee, çok ciddi anlamda korneana göz nakli bekleyen hastalarımız var.
Teşekkürler hocam. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?